Ve şimdi onlar egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen bir liderin mirasını omuzlarında taşıyor. Sadece geçmişe saygı duyarak değil, o geçmişin hayalini kurduğu geleceği inşa etmek için yürüyorlar. Onlar için Atatürk yalnızca bir tarih figürü değil, halkına güvenen, gençliğe inanan, bütün ümidim gençliktedir diyen bir fikir önderi. Onun gösterdiği yolda yürümek artık anma törenlerinden ibaret değil. Her adımda onun ilkesini yaşatmak, adaleti, eşitliği ve aklı savunmak demek. Z kuşağı artık sadece geçmişin hatırasını taşımıyor, onun hayalini sürdürüyor. Çünkü onlar biliyor ki bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin diyen bir liderin ardında yürümek yalnızca onu sevmek değil, onun bıraktığı emanete sahip çıkmak demektir. Ve şimdi bu gençler işte tam da bu sorumlulukla kendi tarihlerini yazmaya çalışıyor. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz. Saygı ve özlemle. Hoşça kalın.